Vergi Bülteni. Kapsamlı Vergi ve İdari Düzenlemeler Meclis'ten Geçti. yirmi Temmuz iki bin yirmi beş. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu, Türk Parasının Kıymetini Koruma Hakkında Kanun ve Bazı Kanunlarda Değişiklik Yapılmasına Dair Kanun Teklifini kabul ederek yasalaştırdı. Bu yeni kanun, özel tüketim vergisi başta olmak üzere, katma değer vergisi, döviz işlemleri, istihdam ve idari süreçler gibi pek çok alanda önemli değişiklikler ve yenilikler getiriyor. Bu kapsamlı düzenlemeler, vergi adaleti ve kayıt dışılıkla mücadele hedeflerken, çeşitli sektörlerde ve günlük hayatta da etkili olacak. Taşıtlarda Ö T V'de radikal değişimler. Yeni kanunun en çok konuşulan maddelerinden biri, taşıtlardaki Ö T V oranlarına getirilen köklü değişiklikler oldu. Amaç, taşıtların teknik özelliklerine göre daha adil ve güncel bir vergilendirme sağlamak. Otomobillerde Ö T V oranları genişledi. Otomobiller için Ö T V oranları, yüzde seksen ile yüzde iki yüz yirmi arasında yeniden belirlendi. Bu geniş aralık, taşıtların motor silindir hacmi, menzili ve batarya kapasitesi gibi teknik özelliklerine göre farklı oranların uygulanmasına olanak tanıyacak. Pikuplarda dev Ö T V artışı. Özellikle dikkat çeken bir diğer nokta ise pick-up olarak bilinen araçların Ö T V oranının, mevcut yüzde dörtten yüzde elliye yükseltilmesi oldu. Bu artış, ilgili araç segmentinde önemli fiyat değişiklikleri yaratabilir. Güncel piyasa koşullarına uyum. Akaryakıtla çalışan binek otomobillerde uygulanan Ö T V matrahları, piyasa koşullarında oluşan fiyatları etkilemeyecek ve güncel Ö T V oranlarına uygun olacak şekilde yeniden belirlendi. Cumhurbaşkanına geniş yetki. Cumhurbaşkanına, taşıtların motor silindir hacmi, menzili ve batarya kapasitesi gibi teknik özelliklerine göre farklı Ö T V oranları belirleme yetkisi verildi. Bu, gelecekteki piyasa dinamiklerine göre hızlı uyum sağlama imkanı sunacak. Ulusal Güvenlik Kuruluşlarına istisna, Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı tarafından milli savunma ve iç güvenlik maksadıyla alınacak, yerli katkı oranı en az yüzde kırk olan taşıtlar ile yerli üretimi bulunmayan arazi taşıtları ve motosikletlerin ilk iktisabında Ö T V istisnası getirildi. Katma değer vergisi ve diğer dolaylı vergi düzenlemeleri. Kanun, katma değer vergisi alanında da önemli istisnalar ve düzenlemeler içeriyor. Katma değer vergisi istisnaları genişletildi. Milli savunma ve iç güvenlik ihtiyaçları kapsamında Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'na yapılacak belirli motorlu taşıt teslimleri katma değer vergisinden istisna tutulacak. Vakıflar Genel Müdürlüğü bünyesindeki vakıflar ve bu kurum tarafından yönetilen mazbut vakıfların mülkiyetinde bulunan taşınmazların satışları da katma değer vergisinden istisna olacak.
Ö T V'nin katma değer vergisi matrahına dahil edilmesi, akaryakıt sektöründe kayıt dışılıkla mücadele ve vergi adaletini güçlendirme amacıyla, Özel Tüketim Vergisi Kanunu'na ekli listede yer alan malların ithalatında hesaplanıp teminata bağlanan özel tüketim vergisinin, katma değer vergisi matrahına dahil edilmesine ilişkin düzenleme yapıldı. Bu adım, özellikle akaryakıt ticaretinde vergi kayıp ve kaçaklarını önlemeyi hedefliyor. İstihdam ve ticari hayata yönelik yenilikler. Yeni kanun, iş ve ticaret dünyasını doğrudan etkileyecek çeşitli maddeleri de barındırıyor. Ar-Ge ve tasarım faaliyetlerinde vergi avantajları sınırlandı. Ar-Ge, teknoloji geliştirme bölgelerinde çalışan personel, tasarım ve destek personeli ile araştırma altyapılarında çalışan personelin gelir vergisi stopajı ve damga vergisi istisnası kapsamında değerlendirilebilecek ücret tutarı, aylık brüt asgari ücretin yirmi beş katı ile sınırlandırıldı. Bu düzenleme, istisnaların sınırsız kullanımının önüne geçmeyi amaçlıyor. Döviz alım satımına sıkı denetim. Türk parasının kıymetini koruma hakkında kanunda yapılan kapsamlı değişiklikle, ticari amaçlı döviz alım satımında bulunmak, Borsa İstanbul Aş Kıymetli Madenler ve Kıymetli Taşlar piyasasında üye olarak faaliyet göstermek ve kıymetli maden rafinaj faaliyetlerinde bulunmak için Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan izin alma zorunluluğu getirildi. Ayrıca, bu izinlere ilişkin tarifeleri artırma veya azaltma yetkisi Cumhurbaşkanı'na verildi. Yetkisiz faaliyetlerde bulunanlara ilişkin idari yaptırımlar da netleştirilerek, beş yıl içinde tekerrürü halinde idari para cezasının üst sınırdan uygulanması hükmü getirildi. Elektronik bildirim ve K E P zorunluluğu, kanunda öngörülen bildirimlerin ilgiliye yazılı olarak veya işçinin yazılı kabulü şartıyla elektronik iletilerin, gönderimi ve teslimatı da dahil olmak üzere hukuki delil sağlayan kayıtlı elektronik posta, K E P, hesabı üzerinden yapılması zorunlu hale getirildi. İş sözleşmesinin feshi sonucunu doğuracak bildirimler ise her durumda yazılı yapılacak. K E P sisteminin kullanılmasına ilişkin maliyetler işveren tarafından karşılanacak. Özel istihdam bürolarına veri bildirim yükümlülüğü, özel istihdam büroları, iş gücü piyasasının izlenmesi için gerekli olan, iş arayanlar, açık işler, işe yerleştirmeler ve geçici işçi sağlama sözleşmeleri ile ilgili istatistikleri ve diğer bilgi ve belgeleri, kurumca belirlenen şekilde elektronik ortamda bildirmekle yükümlü kılındı. Bildirimde bulunmayanlara yüz otuz altı bin yüz doksan Türk Lirası, fiilin bir yıl içinde tekrarı halinde ise iki yüz yetmiş bin üç yüz seksen Türk Lirası idari para cezası uygulanacak. Endüstri bölgeleri yetkisinde netleşme, Endüstri Bölgeleri Kanunu'na eklenen hükümlerle, Cumhurbaşkanı kararıyla kurulan endüstri bölgelerine alan ilavesi ve mevcut alanın daraltılmasına ilişkin yetki Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na verildi. Diğer idari ve mali düzenlemeler. Kanun, yukarıdaki önemli maddelerin yanı sıra çeşitli idari ve mali alanlarda da düzenlemeler içeriyor.
Gelir İdaresi Başkanlığı personeli mesai ücreti artırıldı. Gelir İdaresi Başkanlığı Taşra Teşkilatı personeline ödenen fazla çalışma ücretinin hesaplanmasında esas alınan gösterge rakamı T A N üç sıfır sıfır'e çıkarılarak, bu ödemeden yararlanabilecek personel oranı, yüzde, den, yüzde, dört sıfır A yükseltildi. Bakanlıkların taşra teşkilatı görevleri, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın mevzuatından kaynaklanan ve taşrada yürütülmesi gereken görevlerinin, bakanlık bağlı ve ilgili kuruluşlarının taşra teşkilatları aracılığıyla yürütülebileceği düzenlendi. Yurt dışından başvuru alma yetkisi, sosyal güvenliğe dair kanunlar kapsamında kuruma yapılması öngörülen başvurulardan, bakanlıkça uygun görülenlerin yurt dışında çalışma ve sosyal güvenlik müşavirlik veya ataşelikleri vasıtasıyla alınabilmesi sağlandı. L P G piyasasında idari yaptırımlar, sıvılaştırılmış petrol gazlar piyasası kanununda yapılan değişiklikle, idari yaptırımlar yeniden düzenlenerek L P G ticareti yasağına aykırı hareket edenler hakkında idari ceza ve yaptırım uygulanabilecek. Türkiye Uzay Ajansı bütçesi, Türkiye Uzay Ajansı Başkanlığı'na uzay ve havacılık bilimi ve teknolojileri faaliyetlerine ilişkin görevleri kapsamında yürüttüğü çalışmalara yönelik bütçe ile tahsis edilen ödeneklerden, otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine kadar ilgili hizmetleri gerçekleştirmek üzere Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na ödeme yapması için Sanayi ve Teknoloji Bakanı'na yetki verildi. Bu kapsamlı kanun, resmi gazetede yayımlandıktan sonra yürürlüğe girecek. İşletmelerin ve bireylerin bu yeni düzenlemelerin etkilerini yakından takip etmeleri önem arz etmektedir. Bu düzenlemelerin işletmeniz veya kişisel mali durumunuz üzerindeki etkilerini anlamak ve uyum sağlamak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Saygılarımızla.